Arkadaşlar, araç su alma problemlerine devam ediyoruz. Bu aracının bagaj su alma problemi vardı. Çözdük. Şimdi <clears throat> buradan suyu tuttuğumuz zaman bu kısımdan şurada bir kablo var. Bakın şimdi buradan da göstereceğim size kabloyu. Buradan da geldiğimiz zaman şöyle bakın tam şurada. Bak altında damla damla akıyor. Evet. Bakın su buradan çıkıyor. Şu tesisat kablosunun, evet. Şu tesisat kablosunun altında. Oraya da şimdi içerli arkalı önlü güzelce izolasyonunu yapacağım. Bakın buradan böyle su iniyor aşağı. Sol şoför tarafı. Buradan da paspasın altını ıslatıyor. Buna daha önce bir onarım yapmışlar galiba. Dediydi ara-, araç sahibi. Şimdi tekrardan biz bulduk kaçağını. Şimdi bu kaçağını güzelce onaracağım. Şu altta gördüğümüz yerde damla damla akıyor. Suyu vurduğum zaman daha çok akıyor. Şu an yanımda kimse olmadığı için. Buradan da onarımını gerçekleştirip müşterimize aracımızı vereceğiz.